Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim fenomenleri sıralayacağız. Ee, önce lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Birinci sırada Feride Özdinç. İkinci sırada Sıla Dündar. Üçüncü sırada Ecrin Suçoban. Dördüncü sırada Nurdi Sina. Beşinci sırada Uzun Makarna. Altıncı sırada Gamze Karta. Yedinci sırada Tuğba Eroğlu. Ve sıralamamız da böyle oldu. Birinci sırada Feride Özdinç. İkinci sırada Sıla Dündar. Üçüncü sırada Ecrin Suçoban. Dördüncü sırada Nurdi Sina. Beşinci sırada Uzun Makarna. Altıncı sırada Gamze Karta. Yedinci sırada Tuğba Eroğlu. Ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve sizin en sevdiğiniz fenomenler kim? Siz de yorumlara yazın. Güle güle.